Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garry's Mod'da e, Poppy Playtime'dan kaçacağız. Yanımda Catalyzer var. Ne haber?
İyi kardeşim, senden ne haber?
İyi. En, istiyorsan önceden şeyden başlayalım. En en dandiklerden başlayalım. De Huggy Wuggy'yi çağırıyorum.
Olur olur, çağır sen çağır.
Allah. Anam, <laughs> Catalyzer gitti.
Oğlum öldürdü lan beni.
Ay lan çok çok kötü geliyor. Dur dojat dojat. Allah. Anam. La bir de jumpscare'i var. Jumpscare de var ha, güzel bu.
Ha baya güzel bu arada, aynen ya.
Şöyle birazdan Catnap'i falan da çağırırız.
Yapıştır yapıştır her şeyi.
Oh, ne oldu? Anam yine geldi bu.
Ya şeye bak, şeye geldi. O güvenli yere geldi.
Tamam oradayım. Allah lan kapıyı kırdı. <laughs>
Bir kırdı.
Kapıyı kırdı. Oha, kapıyı kırma yeteneği varmış.
Oha dur geliyorum.
Lan kapıyı kırdı geliyor. Allah koşuyor. Lan lan lan. Lan gelme. Ananı.
<laughs> Geliyorum dur.
Oha koşabiliyor. Dur. Sen V'ye basar gelirsin, bu kapıları kırmaya falan başlıyor.
Oha bak şey geldi mi güven.
Oha bu no, no clip yapıyor lan bu adam. Huggy Wuggy no clip yapıyor. Ay git.
Bak bak tehlikeli ya. Evet.
Allah. Ay. Ya şu an <laughs> çok değişik pozisyonda kaldım.
Hadi lan bu ne?
Çok değişik pozisyonda kaldım. Dur. <laughs> Allah.
Kaç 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 kaç.
Uy dur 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 dur. Allah koşuyor. Lan. <laughs> Allah.
<laughs> Öldüm lan.
Oy. Daha bir tanesiyle uğraşamıyoruz daha.
Hayda.
Baksana. Bir tanesiyle uğraşamıyoruz daha.
Bekle bakayım ha. Ha. Diğerleri yok. Kendi bana görünmüyor hiç.
Oh. Lan no. Bu nasıl beni buldu? Nasıl nasıl öbürleri görünmüyor mu?
Şu an yok, görmüyorum ben, görmüyorum. Bir tek Huggy Wuggy var. Onda diğer kayboldu bir yerlere.
Dur bir bak. Bakayım hemen dur. Çağırmayı deneyeceğim. Ben de geliyor. Minnak Huggy Wuggy'yi çağırdım ben.
Ama peşimde Huggy Wuggy var yine.
Minnak Huggy Wuggy'yi çağırdım, ben de geliyor.
Bak koşuyor. Koşuyor.
Allah Allah. <laughs>
Oğlum yine öldü lan. Ben
Minnak Huggy Wuggy'ler falan geliyor. Sen de görünmüyor musun? Gelsene güvenli alana.
Aa bak bak.
Dur şimdi bak minnak orada.
Gördüm.
Güven, güvenliğimizi sağlayalım sonra kapışırız. Gel bir durum değerlendirme. Gel.
Ee, ne yapıyoruz?
Oturak şimdi gel. Düşüneceğiz. Neyse otur şöyle. Şimdi bak e, bu Huggy Wuggy çok koşuyor.
Böyle iyi.
Ve daha bir tanesiyle uğraşamıyoruz ya. Bunlar bizi zorlar. Kaç tane çağıralım?
He, daha bir sürü var.
Chapter üçten Chapter ikiye çağıralım mı diyecektim. Dur bekle geliyorum. Allah jumpscare at.
<laughs> Oğlum nasıl öldüm ben?
Jumpscare attı. <laughs> Dur bakalım dur. Güvenli odaya geleyim hemen.
Gel gel buraya gel.
Chapter iki, Chapter üç falan hepsini ekliyorum ha.
Ekle ekle.
Tamam güvenli odanın önünde ekliyorum. Dur. Bouncy Buddy'yi çağırdım. Allah.
Ha, öldüm mü lan?
Abi vurup vurup duruyor. <laughs> Davulcu, Ramazan davulcusu gibi.
Tamam. Lan geldi.
<laughs> Allah. Lan geliyor, kovalıyor, beni kovalıyor.
Oğlum adam ışınlandı lan.
Allah git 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 git. Allah.
Mami, Mami geliyor.
Allah nerede? Neyin? Allah.
Bak şeye gel, bir tane merdivenli bir yer var. Oraya gel.
Kim?
Bekle geliyorum, iki dakika işim çıktı.
Aynen gel oraya. Gelemiyorlar bak, bakta kalıyorlar.
Ha, geldim. Neredesin bro?
Geldin mi lan?
Heh. Dur şurada güvenli odanın oraya gelsene, orada çağırak.
Geliyorum şu an.
Aa Bonzi Buddy ya. Dur bunu, bunu sileceğim.
Lan
Huggy Wuggy senin de ay Huggy Wuggy öldürdü galiba değil mi?
oğlum bak şöyle Hagi geldi bak.
Huggy Wuggy mi öldürdü?
Ha lan.
<laughs> Dur bunları bir silelim de dur. Önce bir silelim sonra bir anda spamlayalım.
Ben yerdeyim bu arada, gel oraya.
Tamam bura güvenli, gel. Şuradan spamlayalım yavaş yavaş. Allah. Lan. <laughs>
Adam kapıyı açıyor bu arada. Kapıyı açıyor.
Kapı açmayı da biliyorlar. Dur. Mommy Long Legs'i aldım ben. Allah. Lan beni kovalıyor. Mommy Long Legs geliyor. Oy. Gelme gelme. Şuna bak.
Ben yine gidiyorum güvenli bölgeye.
O ne oluyor? Çok pis kovalıyor. Uh. Uy. Yakalandım.
Ben geldim bu arada güvenli yere.
Tam şu taraftaydı bak. Tam şuradan ko kovalıyordu da dur. Bak şimdi korkulu rüyan geliyor. <laughs>
Yapma.
Ay, Catnap geliyor kaç.
Catnap. Aa, kendine giremiyor lan buraya.
Demiyor mu? Abi lay. Huggy Wuggy geldi. Huggy Wuggy geldi bir anda ışınlandı.
Buraya giremiyor bu arada. Gel.
Allah. Lan. Ay. Gelme gelme.
Gel.
Uf. Dur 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 şimdi şey yapacağız.
Buggy'nin şey hali var ya, şu Nightmare. Onu koydum.
Wow. Nightmare mi çağırdın?
Ha.
Oy.
Uf. Bu bayağı korkunçtu ya. Dur bakalım.
Oğlum bu ne lan?
Bismillah.
Oha.
Ulan bu koşuyor bir de.
Şey bak bir sürü Miss Light şey var var ya, Miss Light. Ondan koydum bir sürü.
Allah.
Arkaya bir dönüyor, hepsi geliyor.
Catnap gel. Line. Oha. Mommy Long Legs de beni Catnap kovalıyor. <laughs> Gelme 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 gelme. Maraton koşu yapıyorum.
Sen neredesin şu an?
Ya bir yerden Huggy Wuggy çıkıyor. Allah. Çok pis öldüm. Kızarttılar. Uy. Lan Huggy Wuggy çok pis koşuyor.
Senin bu arada sesin bir kısık geliyor lan be.
Oh. Çok pis vuruyor ya.
Hadi gel.
Allah. Catnap yavaş yavaş geliyor. Miss Delight geldi. Aa, Miss Delight şey var. Uzak bir yere gelsene. Uzak bir tarafa gelsene. Uzak bir tarafa gelsene. Aynı mekaniğini eklemişler bak. Güvenli odanın yakınında bak böyle şey var böyle. Ne ne ne, ne nasıl anlatılır ki, böyle düşmeli düşmeli yerler var.
Ben de içinde, içindeyim şu an ben, gel.
Güvenli odanın bak buradan gel, beni takip et. Gel. Bak güvenli bir yer buldum. Gel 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 gel.
Gel buraya, buraya gel be. Bak şuradan bak bir kim var.
Aha. Oy. Bak mekaniği bile aynı.
Oğlum dur.
Mekaniği de var.
Bu ne? Catnap var burada, Catnap.
Catnap ne oluyor? <laughs> Bu ne? <laughs> Oo bir oy.
Kaç oğlum kaç.
Kaç lan kaç.
Vallahi geliyor.
Mister Light teleport atıyor. <laughs>
Lan kaç lan kaç.
Uf.
Çok hızlı değil bu arada. Çok hızlı değiller. Neyse ki.
Nerede? Çok hızlı olsa zaten direkt gelirdik. De bu bizi sıkıştıracak.
Vallahi geldi.
Uy.
Koş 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 koş.
Geliyor bu. Gel buraya gel buraya. Uf.
Ee, bu arada sesin çok kısık geliyor lan.
Şimdi iyi mi?
Ee, şu an bir daha iyi.
Ha, yaklaştım. Da burada sıkıştık mı? Dur.
Gel.
Aha. Uy çok kötü. Lan. Ne?
<laughs> Öldü mü lan?
O, lan nasıl buldu beni? Nasıl buldu lan?
Bak e, güvenli yere gel.
Geliyorum dur. Oha arkamı döndüm. Işınlanıyor bunlar lan.
Ben güvenli yerdeyim, gel, gel oraya.
Geliyorum dur. Heh. Tamam buraya en azından bir tık güvenli. Gel. Uy. Lan kapı kapı Catnap'ı öldürdü.
<laughs> Oha.
<laughs> Kapı dünyanın en güçlü adamı artık.
Mister Catnap.
Dur bakalım mister Light'ı ezebilecek mi? Gel te- test yapalım.
Mislet.
Getir bakayım. <coughs> Dur dur dur. Çekil çekil.
Aa öldü lan.
Oha kapı, kapı her yeri öldürebiliyor. Kapı kapı artık en güçlü en güçlü şey kurtarıcımız kapı.
Tabii oğlum. Senin sesin bu arada yine gitti lan. Senin sesinde bir sıkıntı var be.
Bilmiyorum ki. Şimdi iyi mi?
Hala kısık mı orada?
Allah Allah. Dur bir mikrofonu düzelteyim.
Şu an bak bilgisayarın tüm sesini fullledim bak.
Dur bakalım. Şimdi nasıl?
Ben şimdi daha iyi orada.
Tamam, arada bir gidip gelebilir. Ama senin sesin iyi geliyor. Dur şunu açalım. Bakalım. Sona özel güzel bir şey de yapabiliriz ha. Ne yapalım? <laughs>
Ne yapalım?
beş dakikamız daha var. beş dakika sonra video şey olacak zaten. Bir beş dakika sonra videonun şeyi gelecek. Son son şey gelecek.
Okey.
Ben bu ne yapıyor? Minnacık.
Bak bunu alıyorum.
<laughs>
Saldırımı güç olarak bu.
Yani bu kendi kendine hareket ediyor.
Gel gidelim dur.
Dur, Smiling Critters'ı çağırayım mı? Dog Dog Day?
Dur dur.
Lan!
<laughs> Geliyor noktayı.
Ay.
<laughs>
Smiling Critters'ı çağırdım. Aa, ışıktan korkuyorlar bak. Poppy Playtime'daki gibi. Aa, Smiling Critters ışıktan korkuyor.
Korkuyordu şeyde. Normal oyunda korkuyorlardı ya.
Bunda da korkuyorlar.
Önce.
Işığa gelemiyor.
Ha.
Güvenli odaya gelsene.
Güvenliydim bu arada.
Ha, gel gel bak. <laughs> Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Dur bakayım.
Elinde.
Kissy Missy bizi öldürebiliyor mu? Yok. Aa. <laughs>
Oğlum öldürdü beni bu şerefsiz ya.
Lan Kissy Missy kaçıyor oğlum. Bize yardım edeceğine kaçıyor bu adam. Yardım et bize.
Ulan niye kaçıyor?
<laughs> Ne?
<laughs>
Çıkış.
Tek yedi bu arada.
Lan git git. Tipe bak.
Bu, bu da kaçıyor lan, bu da kaçıyor. Bak.
<laughs> La bunu görenler kaçıyor.
Bak kaçıyor. Adam.
Bunu, bunu da öldür. <laughs> Gel gel buraya gel. Bunu da öldürdü.
<laughs> Öldü lan, öldü.
Lan. Uy. Gel şey çağır.
Kaç.
O do lan dog değil.
Kaç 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 kaç.
Lan lan.
Kaç.
Allah. Lan ne yapıyorsun? <laughs>
Lan.
Uy. Huggy Wuggy'nin şeyini çağıracağım. Dur dur dur. Aa, Allah.
Öldü lan.
Huggy Wuggy'nin ve kaset vardı ya, kasetteki halini çağıracağım. Gel buna bakalım. Buraya çağırıyorum. Allah <laughs> ya.
Lan öldüm, dur dur geliyorum dur.
Tamamdır. Bekliyorum. Tam şurada çağıracağım.
Ee, geldim bu arada.
Ha, bunların koşma sesi geliyor.
Geldim geldim. Arkandayım.
Minnakların koşma sesi geliyor. Heh, çağıralım bakalım. Oy! Lan!
Oha bu hızlı ne?
Lan bu ne? Uf. Bismillah. <laughs> Ulan!
Kaç kaç kaç.
Allah.
Aa lan.
Lan ya. Ha ben de öldüm.
Çok güçlü. Bak bu, bu hızlı koşuyormuş.
Bak şu an var ya öyle bir şey yap. Bak,
Dur geleyim hemen güvenli odaya, dur.
senin sesi yine gitti lan bu arada. Yani hiç duyulmuyor.
Şu an iyi mi? Arada bir gidebilir.
Şu an iyi. E ne yapıyoruz?
Dur şimdi bakayım videonun videonun dakikasına bakayım ona göre. Son bir dakikamız kalmış. Ne yapıyorsun? <laughs>
Bak kesin ölmüş ya bak.
Smiling Critters katletmeci.
<laughs>
Ay, arkan döndüğün an şu an çok kötü şeyler yaşanacak.
Hepsi doldu.
Bak şimdi.
Şimdi arkana dön, arkana dön.
<laughs>
<laughs> Abi ne oldu lan?
G G olduk.
Aa bu ne oğlum?
Her yer Miss, Mister Light kaynıyor her yer. Bana da geliyor bunlar. <laughs> Dur dur dur. Boxy Boo'yu çağıracağım bak.
Ne oha?
Boxy Boo geliyor.
Aa baksın bu.
<laughs> Dur dur dur, sana dalmasın. Reis.
Öldüm lan.
Reis ne yaptın? <laughs> Oo lan. Oy. Lan bunun jump, jumpscare iyi, bunun jumpscare iyiymiş.
Yine ben elime şey alayım ben. Gel.
Gel güvenlikli şeyler yiyelim. Bunlardan korunalım.
Olur. Değil mi ben?
Güvenli odaya Boxy Boo girdi. Ve sildim. Gel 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 korunalım acil de dur. Sakın arkanı dönme. Dur. Geliyorum.
Şeye gel, yukarı gel.
Dur dur dur. Allah ne oldu? Heh.
Oğlum bunlar, bunlar var lan burada hala.
Ortayı kapatalım. Lan ölüyorum.
<laughs> Ölmüyor tabii bu arada.
Oldu. <laughs>
Ne yapıyor? Birisi
Öldü.
öldü. Güzel.
Tamam, mister Light'tan kurtulduk, gel güvenlikli şeylerden giyeceğim ben. De. What?
<laughs> Ne yaptın?
Lan? Asansör beni öldürdü.
Öldün mü lan sen yine?
Asansör öldürdü lan.
Senin arkanda şey vardı şu. Şey var ya, var ya şu. O vardı.
Kanka bu ne? Kapının arkasında kapının arkasında üç yüz elli tane mister Light bekliyor.
Seni o öldürdü.
Burada da burada da videoda görürsün var ya, burada her üç yüz elli tane mister Light var.
Videoyu bitiririz.
Şakasız.
Duvarın içinde öldüm ben.
Oğlum bunlar nereden spamlanıyor? mister Light spamlanıyor her yerden.
Bilmiyorum.
Gel şimdi korunmanın yollarını göstereceğim, gel.
Herhalde ürüyorlar.
Girdiğimiz yer var ya, oraya gelsene.
Geldim şeye.
Ha, şimdi bak sana korunmanın yollarını göstereceğim. Daha burada
Ne yapıyor? Videoyu bitiriyor mu?
yok lan, hayır hayır. Daha var. Videonun sonunda özel bir şey var. Güvenlikli yere gel. Hani arka tarafı var ya. Ha, buraya gel. Bak sana şimdi bunlardan korunmanın yollarını göstereceğim. Bunu giyeceksin. <laughs> Ve bunu ne kadar korur bilmiyorum.
Koru mu lan? Bence korumaz.
Giy birkaç tane. Gel şimdi. Elektrikleri götüreyim mi?
Yap yap.
FNAF gibi oldu. Bak şimdi.
Ha.
Bak şuraya bak.
Aha. Hadi.
Hemen bakayım kaç dakika olmuş.
Vur vur vur.
Videonun sonuna göre. Videonun sonunda güzel sürpriz var.
Oo, yirmi dört dakika olmuş, gel. elli saniyede zaten şey yaparız. Büyük final.
<laughs> Oha. Ne oldu lan?
Gel gel. Daha burada kaç tane Mister Light'tan var?
Oğlum çok, çok yakın.
beş yüz tane Mister Light var burada. Silelim şunları, dur. Oha. Güvenli odanın bak şeyinde sol tarafında bir tane şey var böyle labirent gibi. Oraya gelsene, orası güvenli bak.
Güvenli yerine oraya gelsene, bizim o tuttuğumuz yere gel bir.
Geliyorum dur. E ne oluyor burada? <laughs> Aha lan. Dur, lag girdi ha. Gel şimdi büyük final. Gel. Gel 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 gel. Güvenli yerin yerine önüne gel.
Senin sesi şu an var ya çok kötü geliyor bu arada. Hiç duyulmuyor bak şu an.
Güvenli yerin önüne gel.
Oğlum öldüm ya.
Dur bakalım, gel gel. Korkulu rüyan geliyor. A, lan.
Yapma. Yapma.
Gel gel gel. Korkulu rüyan gelecek bak. <laughs> Bir şey gelecek ama bilmiyorsun da. Ben de bilmiyorum. Bak bir şey spamlanacak. Bunları sileyim dur. mister Light'ları silsene Z'ye basıp.
Sildim hepsini herhalde.
Bak şimdi.
Aynen hepsini sildim şu an. Oha.
<laughs> Kaç.
Kaç.
Ah, hayır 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 hayır. Korkulu rüyan geldi. <laughs>
Ben sıkış.
Aa, hayır hayır. Uh, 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 uh.
Çık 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 çık.
Lan.
Kaç kaç kaç.
Bir yol buldum ama. beş tane falan kovalıyor şu an. Allah.
Aşağıya gel. E, güvenli yere gel. Güvenli yere gel.
Tamam, orada kapatalım hadi gel.
Oh!
Ben nereye geldim? <laughs>
Bu ne oğlum?
Oğlum oha. Önüne gelme.
<laughs>
Tam önüne gelsen ölürsün.
Tamam öne gelmiyorum, dur.
Bak diğerleri
O o o ups ups. Ups ups her yerden geliyor. E, e.
güvenli yer içer içerisindeyim. Dur.
Aa, gir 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 gir. Şurada kap. Aa, aa, dur, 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 dur.
Bak gel şimdi.
Hadi. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Şimdi izle bak.
Oy!